Matematik Hamleleri bir kitabı test yüz yirmi bir, birinci soru. Mutlak değerli bir ifade verilmiş, birden küçük. Mutlak değer içindeki ifadeyi, yani x bölü üç artı beşi küçük olduğu sayının eksilisiyle artılısı arasında aynı sembolle yazdık. Şimdi x diyelim. X'i yalnız bırakalım. Önce sağ taraf. Şu beşi sağ tarafa attık. Eksi dört oldu burası. üç ile çarptık. Eksi on iki. Şimdi sol tarafı düzenleyelim. beşi attık. Eksi bir, eksi beş, eksi altı. üç ile çarptık. üç çarpı eksi altı, eksi on sekiz. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır? Şimdi eksi on sekiz olamıyor. Sonrasında eksi on yedi, eksi on altı, eksi on beş, eksi on dört, eksi on üç. Az olduğu için tek tek yazdık. bir, iki, üç, dört, beş tane. Cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda yine mutlak değerli bir ifade ondan küçük. İçerideki ifadeyi yine aynı şekilde x bölü iki eksi biri küçük olduğu sayının eksilisiyle artılısı arasında aynı sembolle yazıyoruz. X'i yazdık. Şimdi x'i yalnız bırakacağız. Önce sağ taraf. Şu eksi biri bu tarafa atınca on bir, iki ile çarpınca yirmi iki. Sol tarafa bakalım. Eksi biri attık. Burası eksi dokuz oldu. iki ile çarpınca eksi on sekiz. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri ki yirmi iki olamıyor, yirmi bir. En küçük tam sayı değeri eksi on sekiz olamıyor, eksi on yedi. Farkını soruyor. En büyük ile en küçüğün farkı yirmi bir eksi eksi on yedi. Bu da yirmi bir artı on yedi olur. Topladığımızda otuz sekiz. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Evet. Bize verilen benzer iki mutlak değer. Şimdi şu birincisini aynen yazalım. X eksi dört artı. Şu aslında şöyle. Yani eksi parantezini aldığınızda x eksi dört olur. Mutlak değer içindeki şu eksi çarpanının bir önemi yok. Dolayısıyla bu da mutlak değer içinde x eksi dört küçük eşit on. Bir tane burada, bir tane de burada. İki tane mutlak değer x eksi dört küçük eşit on.
ikiye bölünce mutlak değer x eksi dört küçük eşit beş olacak. Şimdi x eksi dört küçük eşit küçük eşit diyelim. Şu sayının eksilisiyle artılısı arasında yazalım. X'i yalnız bırakırsak eksi dördü sağ tarafa attığımızda dokuz, sol tarafa attığımızda eksi bir. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı diyor. Şöyle yazalım. Eksi bir, sıfır, bir, iki bu şekilde dokuza kadar. birden dokuza kadar olan sayıların toplamını biliyoruz. dokuz çarpı on bölü iki. Şu sıfırın bir önemi yok. Eksi bir var bir de. iki ile on sadeleşir beş. beş kere dokuz kırk beş. bir çıkarınca kırk dört olacak. Sorumuzun cevabı D seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet, verilen ifade şu. Mutlak değer x üçten küçük. Demek ki x eksi üç ile artı üç arasında. Burada da y eksi beş ile artı beş arasında. İstenen ifade iki x diyor. Şunu iki ile çarpıyoruz her tarafını. Eksi altı küçük iki x, o da küçük altı. üç y diyor. Y'yi üç ile çarpmak için hepsini üç ile çarpıyoruz. Eksi on beş küçük üç y, o da küçük on beş. İkisinin toplamı. Şunları taraf tarafa toplayalım. Eksi yirmi bir küçük iki x artı üç y, o da küçük yirmi bir. Peki. İfadesinin alabileceği en büyük farklı iki tam sayı değeri. Şimdi yirmi bir olamıyor. yirmi ve ondan önce on dokuz. En büyüğü on dokuz ve yirmi, en büyük ikisi. Bunların toplamı otuz dokuz. Cevabımız A seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım. Mutlak değer içindeki ifadeyi, yani x eksi bir bölü üçü küçük olduğu sayının eksilisiyle artılısı arasında aynı sembolle yazarak mutlak değerden çıkaralım. Şimdi x'i yalnız bırakacağız. Küçük eşit, küçük eşit. Evvela şu üçü atalım. dokuz, eksi biri atalım. on. Sol tarafa da yapalım. üçü attık. Eksi dokuz. Eksi biri attık. Eksi dokuz artı bir, yani eksi sekiz oldu. Eşitsizliğini sağlayan doğal sayıların toplamı. Doğal sayılar, eksilerle işimiz yok. sıfır artı bir artı iki böyle bu şekilde en son ona kadar sıfırla etkilemiyor toplamı. birden ona kadar sayıların toplamı on çarpı on bir bölü iki. iki ile on sadeleşecek beş. beş ile on birin çarpımı elli beş. Yani cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuza bakalım.
Mutlak değer içindeki ifadeyi görüyorsunuz. X bölü iki eksi bir küçük eşit küçük eşit. Şimdi şurada üç, şuraya da eksi üç yazacağız. X'i yazdık. Şu tarafa attık. dört, iki ile çarptık sekiz. Bu tarafa attık eksi iki, iki ile çarptık eksi dört. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı. Şimdi şunları yazalım. Eksi dört bu şekilde gelecek. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şu eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir, iki, üç, dört ile gidecek. Sadece bunlar kalacak. Şurada üç tane sayı var. yedi ortanca, üç çarpı yedi, yirmi bir. Bir de beş var, yirmi altı. Bunların toplamı cevabımız C seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.